Rüyada mangal görmek ne anlama gelir? Rüyaların yorumlanması kişisel deneyimlere, kültürel inanışlara ve rüyanın tüm detaylarına göre değişiklik gösterebilir. Rüyada mangal görmek, genellikle paylaşım, bereket, keyifli zamanlar ve sosyal ilişkiler ile ilişkilendirilir. Aynı zamanda, tutku, sabır ve içsel duyguların dışa vurumu olarak da yorumlanabilir. Rüyada mangal görmek, genellikle sosyallik, keyif, paylaşım ve içsel arzular gibi kavramlarla ilişkilendirilir. Mangal, özellikle yaz aylarında sosyal etkinliklerin ve keyifli vakit geçirmenin bir parçası olduğu için rüyalarda da benzer anlamlar taşıyabilir. Mangal, genellikle aile ve arkadaşlarla bir araya gelinen sosyal etkinliklerle ilişkilidir. Rüyada mangal görmek, sosyalleşme ve paylaşım ihtiyacınız olduğunu gösterebilir. Bu rüya, sevdiklerinizle daha fazla vakit geçirmeniz gerektiğine işaret edebilir. Mangal, genellikle bir araya gelmeyi, birlikte vakit geçirmeyi ve kutlamayı temsil eder. Rüyada mangal görmek, kişinin sosyal çevresiyle ilişkilerinin güçleneceğine, keyifli bir etkinlikte bulunacağına veya sevdikleriyle bir araya geleceğine işaret edebilir. Mangal, keyifli ve rahatlatıcı bir ortamı temsil eder. Rüyada mangal görmek, hayatınızda stresli bir dönemden geçtiğinizi ve rahatlamaya ihtiyaç duyduğunuzu gösterebilir. Mangal, genellikle keyifli ve eğlenceli bir aktivitedir. Rüyada mangal görmek, kişinin hayatında keyifli ve eğlenceli bir dönem geçireceğine, stres atacağına veya rahatlayacağına işaret edebilir. Mangal, yemek pişirmek ve yemek yemekle ilişkilidir. Rüyada mangal görmek, içsel arzularınızı veya tatmin olma ihtiyacınızı gösterebilir. Bu, fiziksel ihtiyaçlar olabileceği gibi, duygusal veya manevi ihtiyaçlar da olabilir. Mangal, genellikle bol yemek ve keyifli bir ortamla ilişkilidir. Rüyada mangal görmek, hayatınızda bereket ve bolluk olacağını gösterebilir. Bu, maddi veya manevi anlamda bir zenginlikle ilişkilendirilebilir. Mangal, yiyeceklerin paylaşıldığı ve birlikte tüketildiği bir ortamdır. Rüyada mangal görmek, kişinin bereketli bir dönem geçireceğine, maddi olarak rahatlayacağına veya kazancının artacağına işaret edebilir. Aynı zamanda, kişinin cömert olduğunu, başkalarıyla paylaşmayı sevdiğini veya yardıma ihtiyacı olanlara destek olacağını da gösterebilir. Mangal, ateşle ilişkilidir ve ateş genellikle tutku, enerji ve dönüşümü temsil eder. Rüyada mangal görmek, hayatınızda bir tür tutku veya enerji patlaması yaşayabileceğinizi gösterebilir. Rüyada mangal yakmak veya kullanmak, bir şeyler üretmek veya hazırlamak anlamına gelebilir. Bu rüya, hayatınızda bir projeye başlamak veya bir şeyleri tamamlamak için çaba göstermeniz gerektiğini gösterebilir.
Rüyada mangal başında oturmak veya yemek yemek, hayatınızda keyifli ve huzurlu bir dönem geçireceğinizi gösterebilir. Bu rüya, sevdiklerinizle birlikte olacağınız mutlu anlara işaret edebilir. Rüyada mangal satın almak veya birinden mangal almak, hayatınızda yeni bir başlangıç yapmak veya bir şeylere sahip olmak anlamına gelebilir. Bu, maddi veya manevi bir kazançla ilişkilendirilebilir. Rüyada mangal görürken hissettiğiniz duygular, rüyanın anlamını daha iyi anlamanıza yardımcı olabilir. Örneğin, mutluluk ve huzur, hayatınızda olumlu gelişmeler olduğunu gösterebilir. Endişe veya üzüntü, bir şeylerin yolunda gitmediğini gösterebilir. Rüyada mangal görmek, para kasası ile tabir edilir. Mangal satın aldığını gören kimsenin eline mal geçer. Mangalın kırıldığını gören kimse zarara uğrar. Rüyada mangal görmek, genellikle sosyallik, keyif, paylaşım ve içsel arzular gibi kavramlarla ilişkilidir. Bu rüya, hayatınızda sevdiklerinizle birlikte olacağınız mutlu anlara, rahatlamaya ihtiyaç duyduğunuza veya içsel arzularınızı tatmin etme ihtiyacınıza işaret edebilir. Yanmakta olan bir mangal görmek, hayatında hareketlilik, enerji ve sosyal ortamlarda daha fazla zaman geçirme isteğine işaret eder. Rüyada yanan bir mangal görmek, genellikle enerji, coşku, heyecan ve tutku anlamına gelir. Kişinin hayatında hareketli bir dönem yaşayacağına, yeni projelerle ilgileneceğine veya aşk hayatında gelişmeler olacağına işaret edebilir. Yanan ve düzgün çalışan bir mangal, hayatınızda olumlu gelişmeler olduğunu gösterebilir. Sönük veya bozuk bir mangal, hayatınızda bir tür sorun veya engel olduğunu gösterebilir. Mangalda et pişirmek, emeklerinin karşılığını alacağına, maddi kazanç elde edeceğine veya aile içinde keyifli zamanlar geçireceğine delalet eder. Mangalın yanmaması, beklenen bir olayın gecikebileceğini veya planlarının aksayabileceğini gösterebilir. Mangalın duman çıkarması, çevrendeki insanlarla iletişime dikkat etmen gerektiğini, bazı yanlış anlaşılmaların olabileceğini gösterir. Rüyada dumanlı bir mangal görmek, genellikle belirsizlik, karmaşıklık, sorunlar veya engeller anlamına gelir. Kişinin hayatında bazı sorunlarla karşılaşacağına, bazı konularda kararsızlık yaşayacağına veya bazı engellerle mücadele etmek zorunda kalacağına işaret edebilir. Sönmüş mangal, rüyada sönmüş bir mangal görmek, genellikle hayal kırıklığı, umutsuzluk, yorgunluk veya motivasyon eksikliği anlamına gelir.
Kişinin kendisini yorgun, bitkin veya isteksiz hissettiğine, bazı konularda hayal kırıklığı yaşadığına veya motivasyonunu kaybettiğine işaret edebilir. Mangalın devrilmesi veya bozulması, maddi veya manevi bir kayıp yaşanabileceğine işaret edebilir. Aileyle mangal, rüyada ailesiyle birlikte mangal yapmak, genellikle aile bağlarının güçlenmesine, aile bireyleriyle ilişkilerin düzelmesine ve huzurlu bir aile ortamına işaret eder. Arkadaşlarla mangal, rüyada arkadaşlarıyla birlikte mangal yapmak, genellikle sosyal ilişkilerin güçlenmesine, keyifli ve eğlenceli vakit geçirmeye ve dostlukların pekişmesine işaret eder. Yabancılarla mangal, rüyada tanımadığı kişilerle mangal yapmak, genellikle yeni insanlarla tanışmaya, sosyal çevrenin genişlemesine ve farklı kültürlerle etkileşimde bulunmaya işaret eder. Unutmayın ki rüyalar, bilinçaltımızın bize gönderdiği mesajlardır. Bu mesajları doğru bir şekilde çözerek hayatımızdaki bazı sorunlara çözüm bulabilir ve daha mutlu bir yaşam sürebiliriz. Rüyanın tam yorumu, rüya sahibinin yaşamındaki durumlara ve rüyanın diğer unsurlarına bağlı olarak şekillenebilir. Rüyanın tüm detayları, daha kapsamlı bir yorum için önemlidir. Unutmayın, rüya tabirleri genel bir çerçeve sunar ve her rüya kişinin kendine özgü deneyimlerine göre farklı yorumlanabilir. Rüyanın yorumu, kişinin yaşadığı durumlara, ruh haline ve rüyada gördüğü diğer unsurlara göre daha ayrıntılı şekilde ele alınabilir. Unutmayın, rüyalar kişisel yorumlara açıktır. Bir rüya tabirine göre olumsuz olarak yorumlanan bir rüya, sizin için farklı bir anlam taşıyor olabilir. Bu bilgi genel bir çerçeve sunmaktadır. Rüyanızın size özel anlamını keşfetmek için kendi iç sesinizi dinleyin. Rüyanızdaki diğer detaylar ve kişisel durumunuz bu yorumları daha anlamlı hale getirebilir. Ek bilgiler, rüya tabirleri neden yapılır? İnsanlar yüzyıllardır rüyalarını anlamlandırmaya çalışmışlardır. Rüya tabirleri, insanların kendilerini daha iyi anlamalarına, gelecekle ilgili ipuçları bulmalarına ve yaşadıkları sorunlara çözüm bulmalarına yardımcı olmak amacıyla yapılmıştır. Rüya tabirleri güvenilir mi? Rüya tabirlerinin güvenilirliği, kullanılan yönteme ve tabir eden kişinin deneyimine göre değişir. Genel olarak, rüyaların kişisel yorumlara açık olduğu ve tek bir doğru yorumun olmadığı kabul edilir.